Kıymetli dost, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz çocuklarımızı daha zeki nasıl yapabiliriz'in ikinci kısmını anlatacağım. Bugün anlatacağım kısım çocuklarımızın dikkatini arttırma ve bir karşılaştığı olayda öğrenme performansında hemen ilk öğrenmeyi sağlayabilme. Yani hızlı öğrenmesini, hızlı kavramasını nasıl arttırabiliriz? Bu konuda sizinle bazı paylaşımlarda bulunacağım. Çünkü bir konuyu ne kadar çabuk çocuk öğrenirse öğrenme zevki, öğrenme aşkı, şevki o kadar daha fazla devam ediyor. Okul başarısının da daha fazla devam ettiğini görüyoruz. Yani ben bu dersi anlamıyorum, hoca ne anlattı hiç kavramıyorum gibi bir cümleyle karşılaşmamak bizim için en önemli mutluluk kaynaklarından bir tanesi olacaktır. Çocuk da bir anlatılanı ne kadar çabuk öğrenirse o kadar derslerinde daha başarılı olacaktır. Bunun için ne yapabiliriz biz ebeveyn olarak? Bugün bunları konuşmak istiyorum. Öncelikle çocuklarımıza bazı resimler göstereceğiz. Ama bu resimlerin bazı yerleri eksik olacak. Eksik çizilmiş olacak. Resim kabiliyeti olan anne babalar kendileri çizebilir, piyasadan da elde edebilirler veya mevcut resimlerin bazı yerlerine silip gösterebilirler. Bu resimde neresi eksik? Çocuğa böyle bir 5-10 saniye bakmasına izin verip bulmasını sağlamak. Gittikçe tabii daha spesifik ayrıntılara doğru yönelmekte fayda var. İkincisi hikaye anlatan resimler. Mesela dizili hikaye anlatan resimler var. O dizini bozmak. Yani resimleri karmaşık vermek ve demek ki bu resimlerden anlamlı bir hikaye oluştur demek. Çünkü farklı farklı resimlerden anlamlı bir hikaye oluşturduğunda ne oluyor? Çocuk konunu parça parça da olsa bir bütüne kavraması sayesinde oluyor. Diğeri küplerle desen. Mesela piyasada çok basit böyle küpler var. Bakın kırmızı, beyaz falan farklı. Bu küpler var ve bu küplerin yanında da desen kartları var. Küpleri veriyoruz çocuğumuza, diyoruz ki bu deseni çıkar. Çocuk bu küpleri eviriyor, çeviriyor ve farklı bir anlamlı desen oluşturabiliyor. Mesela ben böyle bir baklava deseni yaptım sizin için. Ama bu küplerde çok ciddi varyasyonlar, çok ciddi seçenekler var ve baktığınızda çok farklı desenler çıkartabiliyor. Burada da çocuk anlıyor ki bir bilgiyi farklı farklı şekillerde döndürüp farklı farklı anlamlara, farklı farklı öğrenme ve performansı gösterebiliriz ve farklı anlamlar oluşturabiliriz. Bir diğer özelliğimiz parçaları birleştirme. Yani bundan kastım şu, puzzle. Mesela küçük küçük puzzle kartlarını alıyoruz. Bir yine anlamlı bütün resim çıkartıyoruz ortaya. Bir diğeri kısa süreli hafızayı geliştirebilecek en önemli etkinliklerden bir tanesi şu. Sayı tekrarı yaptırmak. Mesela örnek veriyorum, dedik ki 1, 7, 5. Hemen geri söylüyor bize. 1, 7, 5 diyor. Biz bunu sonra 4 basamağa çıkartıyoruz. Sonra 5 basamağa çıkarıyoruz. Sonra 6 basamağa çıkarıyoruz ve odaklanmasını sağlıyoruz.
Bir diğeri ise sembolleştirme. Belki daha önce anlatmışımdır ama bir şeye sembol verme. Mesela matematikte derler ya, x yerine 1 koyduğumuzda, x yerine 5 koyduğumuzda gibi. Ne oluyor orada? Bir sayıyı alıp başka bir sayının yerine koyduğunda anlam nasıl değişiyor? Veya süreç nereye akıyor? Bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam Dan Brown'un Sembol diye bir kitabı vardı. Mesela orada bir yazı dili geliştirmişti. Her harfin ayrı bir sembolü var ve orada sembolleşme, şifreleşme gibi. Yani şifreyi çözüyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Yani bir şekilde şifre çözücülüğü de çok önemli. Anlattığım bunların hepsine baktığımızda bakın karşımıza şu çıkıyor. Anlık zekayı artırabilmek için parça bütün ilişkisini oluşturabilecek bir performans ortaya koymamız gerekiyor. Yani hoca bir konuyu anlatıyor, sonra başka bir konu anlatıyor, sonra genel bir konuya dönüştürüyor. Şimdi çocuk ilk konuyu anlamadığında ve o parçalardan bir bütünü oluşturamayacağını fark ettiğinde bu derse karşı ilgisi kayboluyor. O yüzden parça bütün ilişkisini artırmak, dikkatini arttırmak ilk öğrenmedeki en önemli performanslardan bir tanesidir. Bu konuda ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Unutmadan tekrar bir şey söyleyeyim. Beyin gelişimi 21 yaşına kadar devam etmektedir. Ya benim çocuğum işte daha büyüdü, üniversiteye hazırlanıyor, artık bunlar etkili olacak mı? Olacak. Hiç önemli değil. Yaşımız kaç olursa olsun. Beyin gelişimi işte 6 yaşında biter, 21 yaşında biter. Hepsi bir çok net olmayan bilgiler. Beyin ölene kadar gelişmeye devam ediyor sayın seyirciler. Çünkü beynimiz canlı bir dinamik ve sürekli öğrenme performansı ortaya koyan bir organımız ve en önemli organımız. Beyni geliştiren en önemli etkinliklerden bir tanesi de dil öğrenmedir. Yeni bir dil öğrenmek beynin daha diri olmasını sağlıyor ve bizim Alzheimer gibi, demans gibi bir sürü şeylere yakalanmamıza vesile olur. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi ve güzel günler hepinizin olsun.